Merhaba arkadaşlar. Dumanın Bulmacaları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle popüler brainrot karakterlerini tahmin etmeye çalışacağız. Ekrana gelen emojilere dikkatli bakın ve dinlediğiniz seslerden hangi karakter olduğunu bulmaya çalışın. Toplam on altı farklı karakter var ve her soru için on saniye süreniz var. Bakalım kaç tanesini doğru bileceksiniz? Kaç tane doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Emojilere dikkatli bak, sence hangisi?
Monni hameleonni. Lemo lemo lemionno hameleonno.
Evet, cevap on dört numaralı olan karakter.
Monni hameleonni. Lemo lemo lemionno hameleonno.
Sence bu hangi karakter?
Matteo! Matteo!
Evet, iki numara doğru.
Matteo! Matteo! Ma
Bu ses kime ait tahmin et.
Ballerina cappuccina? No, no, no. Espressona signora. Ballerina cap
Doğru, sekiz numaralı karakter olacaktı.
Ballerina cappuccina? No, no, no. Espressona signora. Ballerina cap
Harika gidiyorsun. Sence bu hangi karakter?
Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu.
Evet, cevap dokuz numaralı olan karakter.
Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu.
Peki bu hangi karakter?
Vitto Bandito. È membro di una banda criminale Roah Oi Oi.
Evet, doğru. on bir numara, harikasın.
Vitto Bandito. È membro di una banda criminale Roah Oi Oi.
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Blueberrini, Octopusini. Blup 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 octopussi. Blue
Evet, on beş numaralı karakter doğru.
Blueberrini, Octopusini. Blup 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 octopussi. Blue
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine.
Evet, cevap dört numaralı olan karakter.
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine.
Peki bu karakteri bulabilir misin?
Ta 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 ta. Sahur! Ada kejadian misterius yang
Evet, yedi numara doğru.
Ta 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 ta. Sahur! Ada kejadian misterius yang
Emojilere dikkatli bak, sence hangisi?
Capu cappuccino assassino! Assassino!
Evet, doğru. Bir numara harikasın.
Capu capu cappuccino assassino! Assassino!
Sence bu hangi karakter?
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. È la mo-
Doğru. üç numaralı karakter olacaktı.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. È la mo-
Bu ses kime ait tahmin et.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Evet, doğru. altı numara harikasın.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Harika gidiyorsun. Sence bu hangi karakter?
Avocadino, Reno, Reno, Reno.
Evet, on numaralı karakter doğru.
Avocadino, Reno, Reno, Reno.
Peki bu hangi karakter?
Zebra zubra, Zebralini, Zib zib zebra, zebrocini.
Evet, on iki numara doğru.
Zebra zubra, Zebralini, Zib zib zebra, zebrocini.
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Gutini cocosini, ababa dudu boba, cocosucci, monkey monkey
Doğru. on üç numaralı karakter olacaktı.
Gutini cocosini, ababa dudu boba, cocosucci, monkey monkey.
Peki bu karakteri bulabilir misin?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar.
Evet, doğru. on altı numara, harikasın.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar.
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Cocofanto elefanto. Elefantucci coconucci. Cocofanto elefanto.
Evet, beş numaralı karakter doğru.
Cocofanto elefanto. Elefantucci coconucci. Cocofanto elefanto.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni ve eğlenceli testler, oyunlar ve bulmacalar için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.